Marangoz dedesinin tasarımlarını çizerek resim yapmaya başladı. Gençlik merkezinde aldığı eğitimle kendini geliştirdi. 30 yaşındaki Down sendromlu Yunus Emre Kaya şimdi yaptığı portreler için sipariş alıyor. Yunus Emre Kaya 30 yaşında. Kaya'ya 3 yaşında geçirdiği ateşli hastalık sonucu hafif atlatılmış Down sendromu tanısı konuldu. Yunus Emre hastalığına aldırış etmedi. Daha çocuk yaşta sanata yöneldi. İşe marangoz dedesinin tasarımlarını kağıda dökmekle başladı. Daha sonra gençlik merkezinde eğitim aldı.
Yunus Emre'nin bize bıraktığı çok şeyler oldu. Biz onu fark ettik. Baktık ki Yunus Emre yetenekli. Hani dedik ki bu çocuğun, Yunus Emre'nin yeteneğinin kaybolmaması için biz de el atalım bu işe.
Yunus Emre Kaya, Gençlik Merkezi'nde kara kalem, akrilik, yağlı boya ve portre resim eğitimiyle engelleri aşıp kendini geliştirdi. Şimdilerde ise aldığı portre siparişleriyle harçlığını çıkarıyor. Yaklaşık 8 yıldır hayallerini tuvale döken Kaya, üniversite hayali kuruyor.
Güzel sanatlar için sınırımı zorluyorum yani.